Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Çanakkale Bayramiç Çarşı Camii'nin önündeyiz. Buradan hareket edeceğiz. Karadeniz turumuz başlıyor. Şurada gördüğünüz gibi otobüsümüz var. Evet, birazdan yola çıkacağız. Saat şu an 3'ü 10 falan geçiyor. İyi izlemeler diliyorum. Görüşürüz.
Boş boş.
Evet arkadaşlar, şu an Biga'dayız. İlk molamızı verdik. Sabah namazını kılmak için Biga'daki Tevfik Başarı Camii'ne geldik. Şöyle size birazcık etrafı da göstermeye çalışacağım. Bu şekilde caminin avlusu, şurada abdesthane var ileride. Şöyle caminin mimarisi. Şu şekilde yolun üstünde bir cami. Bu da camimizin ana girişi. Evet arkadaşlar, ikinci mola yerinde duruyoruz. Şu anda Bursa'nın çıkışındayız. Bursa. Evet arkadaşlar, 17 saat yolculuğumuzun sonuna geldik. Otelimize ulaştık.
Şehir merkezinin tam ortasında. Şu şekilde arabalarda geçiyor zaten. Avcı Otel. Giresun Bulancak ilçesinde.